Herkese selam arkadaşlar. Bu yüzden Greenville oynuyoruz ve ben Greenville oynuyorum. Açalım. Arabayı çıkartalım. Bu benim arabam. İleriden daha da iyi arabalar alacağım. Evet. Ben arabamızı bayağı bir beğendim. Bence bayağı iyi. Şimdi bir tane hız testi yapacağım. Bakalım arkadaşlar hız testine geçebileceğiz. Şöyle bir tane dönelim. Şimdi bakalım arabamız ne kadar gidiyor. No, yanlış yere gittik. Heh. Allah Allah, geri geri gittik arkadaşlar. Şöyle gel. Buraya gidecektik. Şöyle gidelim arkadaşlar. Gidiyoruz. Yavaş yavaş. Evet, buradan gidiyoruz. Şöyle arkadaşlar nereye park edelim? Şöyle şuraya park edelim. Hadi. Evet arkadaşlar, park ettik. Şimdi P moduna da aldım. Ice diyor. Vay, dondurma. Tıklayabiliyor muyum? Tıklanmıyor ya. Tıklansa çok güzel olurdu arkadaşlar. Bir dakika, burger yiyelim bakalım. Nyam nyam zamanı arkadaşlar. Nyam nyam. Ben hamburger alalım. Evet arkadaşlar, şimdi oturalım. Yiyelim hamburgeri. Soda. Soda, ben soda istiyorum. Neyse. Aldım hemen.
Can I have cheeseburger, please?
I am sorry girls.
Cheeseburger.
Çok güzel, çok güzel. Arkadaşlar bence çok güzel. Ben beğendim.
Cheeseburger. Nom nom nom. Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz.
Cheeseburger. Cheeseburger.
Cheeseburger.
Cheeseburger.
Şimdi gidelim. Koş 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 koş. Bayağı hızlı koşuyoruz. Aa, şimdi bir tane oyuna takipçim girdi. Oraya gidiyoruz. Gidiyoruz. P modundan çıkarttık. P modunu almamış mıyım ben arkadaşlar? Galiba almamışım. Şöyle çıkıyorum. Bir dakika, yanlış yerdeyim. Şuradan. Dönen kavşaktan. Şöyle arkadaşlar gidiyoruz dönen kavşaktan. Allah'ım, arabama niye vuruyorsun? Araban nerede senin? İşte geldim. Evet, hadi gidiyoruz. Allah'ım, araba kırıldı. Senin araba ne kadar model? Oo, arkadaşlar çok iyi. Hadi bir yarış yapalım. Allah'ım, araba kırıldı. Şöyle gidelim. Yavaş yavaş arkadaşlar gidiyoruz. Şimdi sizi gezdireceğiz. Önce bir arabaya hız testi yapalım arkadaşlar. Sonra gezmeye başlıyoruz. Şimdi şöyle gidelim. Şöyle gidiyoruz. Şuradan arkadaşlar döneceğiz. Dön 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 dön. 3, 2, 1, bam. Bakalım ne kadar hızlıymış araba. Yere çarp. Allah! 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 Araba kırdı.
Allah. Allah, araba bozuldu. Arabayı bir daha çıkarttım. Şunu çıkartalım bir de. Buna bakalım nasıl yapacağız. Bence bu daha eski. Burada ne yıkıldı? Işık nerede? Şimdi gezeceğiz. Arabaya bir tek yıkama yerini bulamadık ama boş verdim. Şimdi biraz gezelim bence arkadaşlar. Bir gezelim. Sonra da bir araba satın alalım. Arkadaşlar oradan birazcık gezelim. Hızlanalım birazcık. Sonra bitirelim. Yeni bir tane araba alalım. Uf, araba burada çok iyi basıyormuş. Uf. Arkadaşlar uçtum. Allah. Uf. Çakıldım. A second time geçtim. Şimdi arkadaşlar bir reset çekelim. Geri oraya dönelim. Şimdi şöyle reset çektim. Allah. Araba üstümden geçti. Şimdi bir dakika bir araba alalım. Ya şöyle koşalım birazcık ya. Çok yavaş koşuyorum. Buradan bir tane araba alalım. Acaba kendimize nasıl bir araba alabiliriz? Düşünelim. Bence şöyle bir tane jip alalım kendimize. Bence ben beğendiğim bir arabayı seçiyorum bir dakika. Şimdi hangisini seçsek? Arkadaşlar hangisini seçelim? Yorumlara yazın. Hangi araba acaba? Bakalım herkesin istediği araba çıkacak mı? Ben beğendiğim şu. Bunu kırmızı renk bayağı iyi olurdu bence. Arkadaşlar bunu alıyorum. Ve son bir kez arabayı göstereceğim. Şimdi aldım. Buradan çıkabilirim. Değil mi? Şöyle back diyelim. Çıktık. Şimdi next diyelim. Ay şuradan. Şimdi arabamıza bakalım. Aha gelmiş. Arabam bu.
Bakalım nasıl bir arabaymış. Bu araba. Oo, bu nasıl bir arabası? Uf. Nasıl dağa tırmanır bu? Allah her yeri yıka yıka gidiyoruz. Evet arkadaşlar, son olarak bir tane arabamı şuraya koyalım. Arkadaşlar, diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.